Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz görünümler. Görünüm oluşturmanın iki yöntemi var. Birisi Object Explorer penceresinden yapacağımız seçimlerle, diğeri de New Query komutu vererek açtığımız sorgu sayf- e, sayfasında e, gerekli komutları yazarak. Bugün Object Explorer penceresiyle oluşturma yöntemini göreceğiz. E, tabii önce bir görünüm oluşturabilmek için elimizde mevcut bir veri tabanımız olması lazım. Ee, şimdi ben iki tane veri tabanı kullanacağım bugün. Kurs ve depo kayıt. Ee, bunları oluşturabilirsiniz. Ee, kursun içerisinde e, kursiyer bilgi diye bir table var. Ee, size gönderdiğim belgede de bu var. Burada bu alanlar var. Ad, soyad, kurs adı, doğum tarihi, kurs başlama tarihi, kurs bitiş tarihi şeklinde. Ee, bu tablo ile ilgili bir görünüm oluşturacağız. Siz de bu tabloyu oluşturursunuz. Ee, görünüm oluşturduğumuz görünümler ilgili veri tabanının Views sekmesinde, Views zaten İngilizce'de görünümler demek. Views sekmesinde gözüküyor. Nitekim ben bir tane e, oluşturmuşum. Bu görünümden mesela bunlar geliyor, bu bilgiler geliyor. E, şimdi biz yenisini oluşturacağız tabii bunun. E, nasıl oluşturacağız bu Object Explorer penceresi görünümü? Views'in üzerinde gelip New View dediğimiz zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ee, bu veri tabanında olan, var olan tablolar görüntüleniyor. Biz bu tablolardan şu an kursiyer bilgi tablosunu kullanacağımız için Add diyorum ve kapatıyorum. Şimdi hangi sütunları kullanacaksam buradan ya tek tek seçeceğim ya da buradan seçeceğim. Ben sütü, diyelim ki e, ad ve soyad bilgilerinin gelmesini istiyorum. Bir de kimlik no olsun. Bu bilgilerin gelmesini istiyorum. Ama e, neye dayanarak gelmesini istiyorum? E, yine kurs adını kullanalım. Neyse, kullanalım onu. E, buraya direkt komutumu şu şekilde de yazabilirim. Veyahut da burada e, filtre kısmında yazabilirim. E, kurs adı resim olanlar, resim e, resme kayıtlı olan kişiler gelsin dediğim için filtre resim yazmam e, yeterli oldu. Kurs adı resim olan kayıtlar gelsin. E, peki çıktıda kurs adı olsun mu? E, olmasın. Sadece ad, soyad, kimlik no olsun. Olsun dersem bunu da işaretliyorum. Yani kurs adı da gözükecek. E, şimdi bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu anda sadece resim kursuna gelenlerin ad, soyad ve kimlik numarası gözüktü. Bunu da işaretlersem o zaman e, kurs adı da gözükecek. Bu size kalmış. Burada filtrelemeye resim yazdığım için resimler geldi. Spor yazsaydım sporlar geldi. E bunu da kaydet diyerek e, görünüm iki şeklinde ne yapalım? Kaydedelim. Şimdi bir bakalım, e, refresh yapalım.
Gördüğünüz gibi görünüm iki adı altında e, görünümüm geldi. Şimdi başka bir görünüm daha oluşturalım. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Daha karmaşık bir görünüm yapacağız. Bunun için de depo kayıtı kullanacağım. E, depo kayıt veri tabanımda benim iki tane tablom var. Satış tablosu ve stok bilgi tablosu. Bu tabloları hemen bir görelim. Satış tablosunda müşteri numarası, satılan ürün numarası, satılan adet ve ödeme tarihi var. Stok bilgi tablosunda yine dizaynına bakalım. Ürün no, ürün adı, adet, fiyat ve giriş tarihi var. Yani burada stok bilgileri, ürün bilgileri tutuyor. Bu bilgileri sattığım kişiler ve kaç adet aldığı da bu tabloda tutuyor. Bunları bir e, bilgilerimizde görelim. Giriş yapmıştım ben bunlara. E, gördüğünüz gibi e, yüz, yüz bir ve yüz iki ürün numarasına sahip ürünlerim var. Bu ürünlerden şu müşteriler şu kadar adet almışlar. Ben mesela bu görünümümde satılan ürünlerle ilgili bilgilerin gelmesini istiyorum. Peki bu görünümü nasıl oluşturacağım? Şimdi depo kayıttayım, dikkat edin. Buradaki Views'e gelip New View diyorum. Buradaki tablolar iki tane olduğu için ikisi birden geldi. İkisini de ekliyorum çünkü iki tablodan da bilgi alacağım. Şimdi satış tablosundan hangi müşteri almış onu alayım. Ee, burada bir tane bu ürün no'lar, e, yabancı, burada yabancı anahtar, burada birinci anahtar gibi oluyor. Bu iki tablo arasındaki ilişkiyi sağlıyor. Satılan ürün no gelsin, satılan adet gelsin, ödeme gelsin. Bura, buradan da ürün adıyla fiyatı gelsin. Şimdi bu bilgileri getiriyorum ama burada bir şartım var. Ee, şartım şu, e, ürün no ile satılan ürün no ile buradaki ürün no aynı olacak. Buraya yazarsam olur mu bakalım. Olmazsa e, ben kendim where'le yazacağım. Evet, oldu sanırım. Ama neden sildi oradakini bilmiyorum. Buraya ekledi. Bir çalıştıralım, istediğim oldu mu? Evet, oldu. bin yirmi nolu müşteri yüz numaralı üründen iki adet almış. Ödeme tarihi bu. Bu dört bilgi satış tablosundan gelirken ürün adı ve fiyatı ise stok bilgi tablosundan geldi. Dikkat ederseniz satış tablosunda ürünlerin adı yoktu. Yani ürün numarası vardı ama adı ve fiyatı yoktu. Ben bu bilgileri de görmek istediğim için satılan ürünlere dair bu iki tablodaki bilgileri birleştirerek bir görünüm elde ettim. Bunu yaparken de en kritik noktalardan birisi, çünkü şu seçimler kolay. Hangi bilgileri görüntülemek istediğinizi seçiyorsunuz. Satılan ürün no'nun filter kısmına gelip normal stok bilgideki ürün no'yu buraya yazmam oldu. O zaman o da buraya şu komutu ekleyerek ilgili düzenlemeyi yapmış oldu. Yine bunu kaydedelim.
Buna da ne diyelim? Filt e, satılan ürünleri görüntüleme. Bakalım, hemen refresh edelim. Views'e bakalım. Gördüğünüz gibi burada gelmiş. Bu şekilde dediğim zaman da o görünüme, yani e, edit top iki yüz rows dediğim zaman da görünümdeki bilgiler sanki bir tablo gibi, artık bunu ne yapabiliyorum? İstediğim zaman kullanabiliyorum. Her zaman orada var. Sürekli bu şartı yazmama gerek yok. Bu yani bu tabloda herhangi bir değişiklik olduğunda görünümde istediğim şekilde değişecek. Yani yeni bir tablo oluşturmadım. Var olan tablolardan yeni bir görünüm elde ettim ve istediğim zaman bu görünümü çağırıp kullanabilirim. Oldukça kullanışlı.